Hizmeti imaniye ve Kur'aniyeyi kadın erkek bırakıp dünyaya meyledenler, evlatlarından öyle çekerler ki iki büklüm olurlar. Yuvalarından öyle çekerler ki iki büklüm olurlar. Hastalık ve musibetlerden öyle çekerler ki inim inim inlerler. Fakat geçen günleri geriye getirme fırsatını bulamazlar. Niçin söylüyorsunuz bunu? Söyleyişle ne söze, arz etmek istediğim şeye kuvvet kazandırma mülahazam var, ne de ille de bu işe inanmanız lazım geldiğine inandığım için öyle bir iddiam var. Ama bu mevzuda tecrübem var. Küçük inhiraflarının bin kat tokatını yiyen insanları görme gibi tecrübelerim var. Haremhaneye girdikten sonra dışarıya çıkan insanların durumu kafirin, mülhidin, mürtedin durumu gibi olmayacağına dair kati emareler var, kanaatlerim var. İhlası elde ettikten sonra, onun zirvesine çıktıktan sonra aşağı düşen kimselerin düz yere düşmediklerine, derin bir çukura düşüp helak olduklarına dair kati karineler var ve emareler var. Bulduktan sonra bulmamış gibi davrananların buldukları şeyi kaybetmeleri gibi bir tehlike var. Allah'ın kendisini unutturması gibi, peygamberi unutturması gibi bir tehlike bahis mevzudur. O açıdan in tansurullaha yensurkum ve yusebbit akdamakum. Allah'ın dinine eğer omuz verirseniz o da size yardım eder, ayağınızı kaydırmaz, ülfet ve ünsiyetle sizi çürütmez. Eski aşkınızla, şevkinizle devam ettirir. Kaçan felakete kaçmış olacaktır. Oysa ki Kur'an size Mesnevi Nuriye'de de ifade edildiği gibi fefirru ilallah. Kaçacaksanız Allah'a kaçın.